Babatorik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. yirmi bir Nisan günü El Clasico heyecanı bizlerle olacak cumartesi günü La Liga otuz dördüncü hafta mücadelesinde Barcelona Real Madrid'i ağırlayacak evinde Nou Camp'ta. Ee, bu iki takıma baktığım zaman şu an aralarındaki puan farkı dört ve Real Madrid şu an çok avantajlı durumda. Bitime beş hafta kaldı ve bu maçtan hani beraberlikle bile ayrılsalar Real Madrid artık büyük olasılıkla şampiyon olacak. dört puanlık farkı kapatmasına izin vermeyecektir Barcelona'nın kaldı, geçtiğimiz hafta kalan haftalarda. Ee, ama şu son döneme baktığım zaman Barcelona gerçekten inanılmaz formda bir biçimde geliyor ve zaten aralarındaki geçtiğimiz maçlara baktığımız zaman da Barcelona gerçekten hani büyük bir üstünlük sağlamış ki hani şu son aralarındaki üç maçta Real Madrid'in attığı gol bile yok. Şimdi bu maçta önemli olan e, Mourinho'nun maça nasıl bakacağı. Hani daha önce Inter'de yaptığı gibi veya Chelsea'de yaptığı gibi inanılmaz katı bir savunma anlayışı çekip hani kalenin önüne otobüs çekti deniyordu. Hani bu şekilde bir savunma yapıp Barcelona eğer gol attırmamayı düşünürse bunu daha önce başardığını biliyoruz ve bunu belki Nou Camp'ta başarabilir. Çünkü Barcelona'nın üzerinde de büyük bir baskı var ve bu baskı altında gerçekten Barcelona'da oyuncular bazen hani çok fazla gol kaçırabiliyor. Hani ve bu pas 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 stratejisi, sürekli pasa dayalı oyunları hani bir süre sonra artık goller kaçmaya başlayınca kaleye kadar girmeye çalışıyorlar. Bunu Chelsea maçında da gördük. İnanılmaz goller kaçtı hani Chelsea maçında da. Onun da biraz moral bozukluğuyla gelecek Barcelona ve hani Real Madrid'in çok katı bir savunma yapması Barcelona karşısında işe yarayabilir. Ama Real Madrid karşısında Real Madrid'in de aynı zamanda bence e, psikolojik olarak bir dezavantajı var bu maçta. Çünkü puan farkı çok fazlaydı ve kesin Real Madrid şampiyon olur gözüyle bakılıyordu. Şimdi hani bu maçı Barcelona'nın kazanması halinde fark bire inecek ve Real Madrid'in zor maçları da var. Sevilla ile iç sahada oynayacaklar. Daha sonra Bilbao deplasmanına gidecekler. Hani o maçlarda puan kaybına gebe maçlar ve hani Real Madrid oyuncuların kafasında da bu olacak. Hani mağlup olmaları halinde üzerlerindeki baskı iyice artacak ki son haftalarda çok fazla sürpriz puan kaybı yaşadı Real Madrid. O nedenle hani maçın içindeki çok ufak olaylar, ufak tefek olaylar her zaman olduğu gibi bu El Clasico'da da sonucu belirleyecek. Şimdi oranlara baktığımız zaman bir ellilik bir Barcelona galibiyeti, dört sıfırlık bir Real Madrid galibiyetine oran verilmiş. Hani sürprizciler bence kesinlikle Real Madrid galibiyeti deneyebilir. Çünkü hani sonuçta bu bir derbi ve her zaman üç ihtimalli bir maç diyebiliriz bu maç için. Her ne kadar Barcelona çok daha e, ezici bir üstünlüğe de sahip olsa son dönemdeki El Clasico'larda. Bence sürpriz kuponlarda hani bahis anlamında Real Madrid galibiyeti denebilir. Ama hani baktığımız zaman ben Barcelona'nın kesinlikle maçın favorisi olduğunu düşünüyorum. Belki bir ellilik bir oran değil ama bence Barcelona maçın favorisi. Garanti bahsi de maç sonu bir diyebilirim.
Babatorik.